Zaytsa bu kez izin vermedi. Mertens. Kerem. Zaniolo geniş alan buldu yine. Nicolo Zaniolo süratli. Ferdi karşısında. Zaniolo açı aradı, buldu. Zaniolo! Mükemmel gol! Nicolo Zaniolo! üç sıfır, mükemmel vurdu. Çok sert vurdu. üç sıfır oldu maç. Zaniolo! Süper bir gol gerçekten. Açıyı düzeltti. Böyle vurdu. İrfan Can soluna uzandı. Çabası yetmedi. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü Nicolo Zaniolo. Okan Buruk teknik direktörünü böyle sevindiriyor.